Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox otuz ikinci upgrade'e gelen yeni eşyaları deniyoruz. Hmm, ilk öncelikle karakterlerden hiçbir şey gelmedi. Kılıçlardan da gelmedi. Silahlardan. Silahlardan iğne makinesi geldi. İlk önce iğne makinesini size tanıtayım. İğne fırlatan güzel bir makine. Ee, ondan sonra mesela nasıl olduğunu da göstereyim. Güçlü bir alet. Bayağı güçlü. İ-, mızrak gibi iğne fırlatıyor. Ondan dolayı güzel bir karakter. Yani güzel bir silah. Ardından bombalar kısmına yeni gelen şeyleri tanıtayım. İlk önce Modular Turret. İyileştirici makine, roket atar, bıçak atar ve kapan. Kapan dediğim sivri dikenleri çıkartan bir alet. Bakın. O. İlk önce hepsini bir sıfırlayayım. Hemen size tanıtayım. İlk önce size bir kapanı tanıtayım. Kapan bir insan gelince hemen iğnelerini çıkartıyor. Mesela herhangi bir insan olsun. Bu alet bu işe yarıyor. Ardından ardından bu, bu oyuna yeni gelen şeylerden birisi olan Modular Turtle. Bakın bu silah buraya böyle takılıyor. Ardından bu istediği gibi sıkabiliyor. Bu istediği silahı taktığı için çok işimize yarıyor. Evet, bu iyileştirme aletinin işini göstereyim. Böyle insanlara vurduğumuzda kendiliğinden iyileştiriyor yaralarını.
Şimdi yeni bir alet. Roket atar. Direkt insana roket atar.
Geldi.
Yeni bıçak silahı. Az önce yanlışlıkla mikrofonu kapattığım için konuşamamış olabilirim. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Bıçak. Bıçak atar. Bayağı güçlü bir makine. Yeni gelen oyuna bir alet. Ve buradan bütün aletleri size tanıttım. Şimdi yeni iğnelere gelen. Bu iğneyi anlamadıysanız bu iğneyi şimdi size göstereyim. Bu iğne vurduğunda dondurucu soğuklardan korunabiliyor. Mesela bakın şimdi. Nasıl dersiniz? Bak, adam asla donmuyor. Çünkü bu don dondurucuları engelleyen bir iğne. Evet, şimdi yeni şeyimize geçelim. Kıyafetler yok. Ee, şimdi evet, şimdi bu. Bu aleti ben de pek anlayamadım. Max dönüş üç yüz altmış yapabiliriz. Kusuruma bakmayın, reklam çıktı.
Yapma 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 Azra. Annem Nuri.
Arkadaşlar.
Yapmayın çocuklar.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Oyuna geri döndük. Bu aleti ben de anlamadım. Bundan dolayı size pek bir şey anlatamayacağım. Bu alet. İlk öncelikle bu aletin özelliğini size ilk önce anlatayım. Bu alet şeyle çalışıyor.
Hı.
Nerede o? Aa, yok oldu alet. Bu alet şu işe yarıyor. Hmm, şu eşyalara giriyoruz.
Yapma. Bacağına düşersin, bacağını kırarsın elini.
Eşyalardan nerede o? Yağı alıyoruz. Yağ. Yağı bulamadım.
Ben ters getirdin ama.
Yağ tankerini. Yağ. Şunun yağ tankerini şeyle yağla çalıştırıyoruz da yağı bulamadım. Hmm.
Yapma.
Yağı bulamadım. Ondan şu an bunu gösteremeyeceğim. Ondan dolayı iyileştirme aletlerine geçelim. Bu tanker. Ee, bu boş iğne. Bu cam kavanozlar. Mesela dragon fruit, corn, mısır, pumpkin, kaktüs, apple, melon. Şimdi size bunun özelliğini göstereyim. Bakın. Şu şöyle bağlıyoruz. Bakın. Bunun içindeki içecek ona geçiyor. O da gayet işe yarar bir şey. Bayağı işimizi görür. Ondan sonra e, ondan sonra size şeyi de göstereyim. Hmm, bu boş iğne. Boş iğnenin ne işe yaradığını anlamamış olabilirsiniz. Gayet de doğru bir şey. Mesela bakın. İlk önce virüslü iğne vuruyoruz. Virüslü iğne vuruldu. Ardından bu virüslü iğne vuruldu ya. Ee, iyileştirme aletlerinden
Tamam yapma.
iyileştirme aletlerinden böyle adamın virüslü şeyini içine çekebiliyoruz. Bakın adamın bütün virüslü ilacını çektik. Bu, bu. Ondan sonra bu virüs geçtiği için hmm, bunu böyle kırıyoruz. Ya da onun o enjekte edilen şeyi başka insana da enjekte edebiliyoruz. Ardından başka ne gösterebilirim? Mesela bakın. Buraya freeze deyip ardından şu tomatoyu alıp buraya enjekte edip bırakıyoruz. Bakın. Onun suyu akıyor. İğne. Boş iğneye istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela virüslü. Hmm, Mesela virüsü enjekte edebiliyoruz. Bakın. Şimdi virüslü iğne. Yani virüslü iğne dediğim böyle iğne geldi. Gördünüz mü? İşte böyle işe yarayan şeyler var. Hmm, tanker. Umarım hepsini anlattım. Arkadaşlar çok üzgünüm. Çok. Hmm, arkadaşlar durun. Oh. Ya milyoner ne alaka? Arkadaşlar çok pardon. Çok pardon. Reklamları engelleyemediğim için yapabileceğim şey yok. Heh, tamam arkadaşlar. Hemen bittiği için sevinçliyim. Bakın arkadaşlar buraya bir herhangi bir içeceği geliyorsunuz. Buraya enjekte ediyoruz. Nerede lan o? Neden olmadı? Allah Allah. Arkadaşlar normalde olurdu. Ya dayı ne oluyor? Of. Ka arkadaş. Neden olmuyor arkadaşlar? Bakın. Şöyle tutup enjekte ediyoruz da normalde. Ben yapamadım. Belki siz yaparsınız. Normalde yapılan bir şey. Yapabiliyorsun. Ama bende olmadı. Ondan sonra mesela bu aletin suyunu buna akıtabiliyorsun. Bakınız. Böyle. Glassware. Glassware de işte bunun içine enjekte edilen bir kısmı. Oil tankerini pek anlamadım. Oha çok büyük. Şimdi şu kavanozdan buna mı dolduruyoruz? Arkadaşlar ben bunu anlayamadığım için. Aa evet. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki güncellemede tekrardan.